Hiç kuşkusuz şu oldukça net bir tablo. Bu yıl yaz hiç olmadığı kadar sıcak geçiyor. Haziran en sıcak Haziran, Temmuz en sıcak Temmuz, Ağustos en sıcak Ağustos oldu. Ağustos'ta da yine kavruluyoruz. Şu anda mevsim normallerinin 2 ila 3 derece üzerinde seyrediyor sıcaklıklar. Geçtiğimiz iki aya göre en azından o aradaki fark kapanmış durumda. Eylül ve Ekim ayında, yani aslında mevsimsel olarak bakınca sonbaharda ama küresel ısınmanın etkisiyle artık yaz. Nefes alırız diye düşünüyorduk. Yanılıyorsunuz. Açıklanan rapora göre Eylül'de, Ekim'de sıcaklık mevsim normallerinin yine üzerinde. Yani serinleme hayali başka bahara kaldı.
Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak.
Tabii ki bu bir afet. Sıcaklık bir afet.
Dehşet. Yani şu an bile tahammül edilemiyor. İnsanların umudu işte hani 15 Ağustos'un sonrası sonbahardır denir ya.
Artık sonbahar değil, küresel ısınma etkisini gösterdi. İklimler değişti.
Sonbahardan ümidimizi kestik, kışa kaldı serinlemek.
Sonbaharda serinlemek artık hayal. Açıklanan hava raporları durumu gözler önüne serdi.
Ağustos ayının ortalarına geldik. Sonbahar yaklaşıyor. Ancak havalar hala çok sıcak. Öyle ki daha da sıcak olmaya devam edecek. Açıklanan rapora göre Eylül ve Ekim yaz aylarını aratmayacak.
Hiçbir şey yapmasam bile terliyorum. Artık sonbaharda sıcak olacaksa ne yapacağız bilmiyorum yani.
Çok sıcak. Ben şu anda yukarıdan geliyorum Mecidiyeköy'de. Gayet sıcaktır yani.
Sonbahardan ümitler kesildi. Yaz sıcaklarıyla baş edemeyenlerse ne yapacağını düşünmeye başladı.
Bayağı bir yaprak kıpırdamıyor burada gördüğünüz gibi. Soğuk içeceklerden idare ediyoruz. Yani bir dahaki aylarda böyle sıcak olacaksa vay bizim halimize.
Dünya gittikçe ısınıyor.
Önümüzdeki aylarda sıcaklar devam edecek.
Söylenen şeyler son derece doğru. Neden? Çünkü hava sıcaklığı gittikçe artıyor, yayılmaya başladı. Tabii ki Eylül ve Ekim ayları da yine ortalama olarak 0,5 ila 2 derece mevsim normallerinin üzerinde seyredecek ihtimali var. Çünkü hesaplamalar ve çalışmalar onu gösteriyor.
Serinlemek isteyenler sahil kenarına gitti, gölgede serinledi. Anlaşılan o ki sonbaharda da benzer manzaralar devam edecek.
Zaten mevsimler çok değişti. Artık kışı kış gibi yaşayamıyoruz. Yaz inanılmaz sıcak. Ara mevsim kalmadı gibi geliyor bana artık. Herhalde bundan sonra buna alışmak zorunda kalacağız gibi maalesef.
Sıcak, çok sıcak.